Şan gördüm, şeref gördüm, namus gördüm, gurur oldum Leventlerin sevinç gözyaşlarında. Güllü oldum düşman bağrına inen, havaya kalkan kılıç oldum, zaferle yoğruldum, türkü oldum milletimin dilinde. İnanç oldu, kahramanlık oldu karakterim. Ant içtim, kükreyeceğim sonsuza kadar. Gece olacağım, sis olacağım, nusretleri, hamidiyeleri saklayan.
Teğmen Erhan Erden. Deniz Harp Okulu'nu birinci olarak bitiren Deniz Teğmen Erden, Leyla ve Orhan Erden'in oğlu olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. İlköğrenimini Hürriyet Başöğretmen İlköğretim Okulu'nda tamamlayan Teğmen Erden, iki bin dokuz yılında Deniz Lisesi'nden mezun olmuştur. Harp Okulu'nda birinci, ikinci ve üçüncü sınıfları dereceyle bitirmiştir. İngilizce ve Almanca bilmektedir. Okul birincisi Teğmen Erden'e diploması Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından verilecektir. Huzurlarına kabulü arz olunur. Teğmen Hakan Akdemir. Deniz Harp Okulu'nu ikinci olarak bitiren Deniz Teğmen Akdemir, Menevşe ve Nurettin Akdemir'in oğlu olarak bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İlk öğrenimini Yavuz Selim İlköğretim Okulu'nda tamamlayan Teğmen Akdemir, iki bin dokuz yılında Deniz Lisesi'nden mezun olmuştur. Harp Okulu'nda birinci, ikinci ve üçüncü sınıfları dereceyle bitirmiştir.
İngilizce ve Almanca bilmektedir. Okul ikincisi Teğmen Akdemir'e diploması Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek tarafından verilecektir. Teşrifleri arz olunur. Teğmen Ömür Paçacı. Deniz Harp Okulu'nu üçüncü olarak bitiren Deniz Teğmen Paçacı, Zahide ve Turan Paçacı'nın oğlu olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. İlk öğrenimini Gazi İlköğretim Okulu'nda tamamlayan Teğmen Paçacı, iki bin dokuz yılında Deniz Lisesi'nden mezun olmuştur. Harp Okulu'nda birinci, ikinci ve üçüncü sınıfları dereceyle bitirmiştir. İngilizce ve Almanca bilmektedir. Okul üçüncüsü Teğmen Paçacı'ya diploması Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilecektir. Teşrifleri arz olunur. Sayın konuklarımız, okul birincisi Teğmen Erhan Erden, okul ikincisi Teğmen Hakan Akdemir ve okul üçüncüsü Teğmen Ömür Paçacı, Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, Sayın Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz ve Sayın Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bülent Bostanoğlu tarafından çeşitli armağanlarla ödüllendirilmişlerdir. Teğmen Bilal Emin Türker. Okul dördüncüsü Teğmen Türker'e diploması Sayın Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel tarafından verilecektir. Teşrifleri arz olunur.
Teğmen Mustafa Garip. Okul beşincisi Teğmen Garip'e diploması Sayın Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz tarafından verilecektir. Teşrifleri arz olunur. Teğmen Mesut Gürgil. Okul altıncısı Teğmen Gürgil'e diploması Sayın Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı tarafından verilecektir. Teşrifleri arz olunur. Teğmen Bülent Aktaş. Okul yedincisi Teğmen Aktaş'a diploması Sayın Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hulusi Akar tarafından verilecektir.